Arkadaşlar, bugün size bayramların, bütün bayramları söyleyeceğim. Başlıyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. <laughs> on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Ee, otuz Ağustos Zafer Bayramı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. <laughs> Kurban Bayramı. Ramazan Bayramı. Bütün bayramları söyledim. Bitti. Ya bu kadar bayramlar söyledim. Bye bye. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.